Herkese merhaba. Gün diyor ki günün en büyük özelliği aşırı abartıya meyil vermesi ve abartıyı sevmesi. Yani hem para konuları olsun, hem duygusal konular olsun, hem her türlü ilişkilerinizle ilgili beklentileriniz olsun, gereksiz fazla bir şeyleri abartmamıza maalesef ki neden olabiliyor. O yüzden bugün mümkünse böyle bir gazla, bir heyecanla, bir böyle bazı sağlamalarınızı yapmadan büyük kararlar vermekten kaçınmanızı çok öneririm. Bir de bugün tam şey değil yani, hani ya neyse zaten oradan şu gelir, o öyle öderim, ben şimdi harcayayım zaten onu şöyle kapatırım gibi. Ya tam ayağını yorganına uzat denilen bir gün yani. Yanında varsa <laughs> aynı bir oğlak burçları gibi düşünün yani. Ne kadar varsa o kadar harcar. O tarz düşünmenizde çok fayda var. Gün özelinde bu kadar. Bye.